Yok. Bugün şimdi PKK silah bırakıyorsa bu aslında pişmanlığını da bir anlamda ifade ediyor demektir.
Ne oldu?
Ben derim pişmanlığını ifade ediyor. Bir başkası der ki söylediği şeyleri gerçekleştiremeyeceğini, başaramayacağını düşünerek, nedametle duyarak bu şekilde bir silah bırakma kararı vermiş oluyorlar.
Sembol de olsa evet, evet.
Amerika'nın biz oyuncağı olmak istemiyoruz diyorlarsa, İsrail'in biz oyuncağı olmak istemiyoruz diyorlarsa, şimdi bu nedamet göstermek değil midir? Bu noktada Yavuz Ağıralioğlu'nun 6 yıl önce söylediği şey gerçekleşmiş. Ama Yavuz Ağıralioğlu'na bakıyorsunuz hem de gidiyor Sayın Devlet Bahçeli'nin memleketinde, oralarda işte biz anahtar partisiyiz vesaire vesaire diye söylemlerle orada adeta şehit ailelerinin de bir anlamda ki en fazla şehit verdiğimiz illerden birisi.
İnciterek.
Yani nüfusuyla baktığınız zaman, oranlama yaptığınız zaman gerçekten Türkiye genelinde belki onun arka planında çok sayıda askeriyede görevli Osmaniye'de yaşayan insanlarımızın olması yatıyor olabilir. Doğrudur. Evet. Yoksa terörist, sen nereden geldin, Osmaniye'den geldiysen sana kurşun sıkacağım, başka bir yerden geldiysen sıkmayacağım diyecek hali yok. Dolayısıyla bu çerçevede herkesin serin kanlı olması lazım. Bu sürece destek vermesi lazım. Çünkü bundan sonraki süreçte insanlarımız yeni yeni şehitler vermemesi için bunlar yapılıyor. En önemlisi belki İsrail'in oyununun devam etmemesi için.
Evet, aynen öyle.
PKK'nın, Amerika'nın oyuncağı olmaktan çıkması için bu sürece her birimizin destek vermesi lazım. Bu çerçevede inşallah komisyon başarılı bir şekilde bu karşılıklı görüşmelerini yapar. Diyarbakır anneleri de orada dinleneceği belirtiliyor. Bugün yanılmıyorsam şehit aileleri dinlendi. Tekrar yarın da Diyarbakır annelerinin görüşlerini açıklayacakları belirtiliyor. Bu kapsamda inşallah hayırlı neticeler verir diye ümit ediyorum.
İnşallah. Peki.